إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî halakas semâvâti vel arda bil hak. Ve yevme yekûlu kun feyekûn. Kavluhul hak ve lehul mulk yevme yunfekhu fis-sur. Alimul gaybi ve'ş-şehâde ve huvel hakîmul habîr. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, En'am suresinin yetmiş üçüncü ayeti. Dışarıda eğer oturan kardeşlerimiz varsa onlar hutbe bitinceye kadar içeri buyursunlar. Yer ayıralım muhterem Müslümanlar. Dışarısı soğuk, onları orada bırakmayalım. Dışarıdakiler ayağa kalksın, içeri girsinler. Bu konularda biraz hassas olalım muhterem Müslümanlar. Allah'a giden yolun kullardan geçtiğini hiç unutmayalım. Bu hayatımızın temel bir prensibi olsun. Bizi Allah'a ulaştıracak yol kullardan geçer. Onun kullarından geçer. Merhamet edersek merhamet görürüz. Af edersek af görürüz. Ayıp örtersek ayıbımız örtülür. Yer açarsa, açarsak Allah da bize yer açar. Sıkıştırırsak Allah sıkıştırır. Ayıpları konuşursak bizim ayıplarımızı mahşerde meydana deşifre eder. Kullara muamelemiz gibi Allah bize muamele edecektir.
Eğer dışarıda bizim kalmamız bizim için soğuksa, bunu öncelikle dışarıda oturan kardeşlerimiz için de düşüneceksiniz. Çünkü bir insan kendisi için arzu ettiğini kardeşi için arzu etmediği müddetçe gerçekte iman etmiş olmaz. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendisi için arzu ettiğini kardeşi için de arzu etmediği müddetçe bir insan mümin olmaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Buna dikkat edelim biraz. Alabildiğince yer açmaya çalışalım, sıkışalım. Burada sıkışıklık, orada ferahlıktır inşallah. Burada dayanışma anlamına gelecektir. Allah'a kulluk ve ibadet yolunda. En'am suresi yetmiş üçüncü ayetteydik. Cenab-ı Allah bize bildirmemizi istediği bir dizi buyruklarını iletiyordu. En son bölümde kimse fayda ve zarar vermek gücüne sahip olmayan kimselerden medet ummasın. Onlara yalakalık yapmasın. Onların emri altına girmesin. Onları kendi üzerinde buyruk koyucu, hakim, yönlendiren tanımasın. Siz size kulak, size anlatılan hakikatlere kulak verin diye devam etti. Bu Allah'ın hidayetidir. Bu yol, ayetler ve hadislerle anlatılan bu yol, Allah'ın sizi cennete götürdüğü yoludur. Biz bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a önce irademizi verecek, ondan aldığımız irade ile hayat yaşayacağız. Çünkü Allah bize bunu emretti. Bana teslim olun dedi. Biz de Müslüman olduk. Müslümanlığımızın ispatı olarak ve en akimus salate, namaza duruyoruz. Allah'la buluştuğumuz bu ibadetin hakkını vermeye gayret ediyoruz. Cemaatle mümkünse, içtenlikle, samimiyetle, huşu içerisinde ve vakti girdiği an vaktinde. Huzuru Rahman'da durduğumuzun bilincinde namazın hakkını vereceğiz. Ve sonra sair bütün alanlarda Allah hangi yasağı koyduysa yasaktan uzak duracağız. Ondan korkacağız, ondan çekineceğiz. Ve huvellezî ileyhi tuhşarun. Çünkü bugün var, dünyanın günleri yarın yoktur.
Yarın ahiret başlayacaktır. Ahirette hepimizin mahşer yeri, haşir yeri Cenab-ı Allah'ın kürsüsünün dibidir. Orada hepimiz haşredileceğiz ve hesaba çekileceğiz. Ve huvellezî, kimdir Allah? O ki halakas semavati vel arda bil hak. Eğer doğru izlerseniz, düşünürseniz, aklederseniz gökleri yedi katıyla ve yerleri kendisi yarattı. Eğer bakar ve aklederseniz orada bir hakkın haykırıldığını görürsünüz. Bir gerçeğin size söylendiğini duyarsınız. Bütün bunları yaratanın Allah olduğunu ilham eden göklerin ve yerin bu ilhamını hissedersiniz. Ama akılla bakarsanız, vicdanla bakarsanız, kalple bakarsanız göklere ve yerlere. Bunlar hepimizin karşısında aciz olduğumuz Allah'ın yarattığı büyük manzaralardır. Önce görsel ayetler. Gördüğümüz ayetleri Cenab-ı Allah çevremizde serpiştirdi. Sonra okuyarak anlayacağımız ayetleri bizlere indirdi. Bu ikisini buluşturma işini de bize verdi. Kur'an'ı okuyacak ama kainatı izleyeceğiz. Bu bize nasıl okuyacağımızı gösterecek. Sonra bu buluşma bizim kalbimizde yerleşince bundan Müslümanlık çıkacak. Bundan Allah'a bağlılık çıkacak. Bundan takva çıkacak. Bundan erdem çıkacak, güzel ahlak çıkacak. Bundan fazilet çıkacak. Gökler ve yerler bir hakikati göstermek için yaratıldı. وَيَوْمَ يَقُولُ كُنْ فَيَكُونَ. Ve bir de o gün de yaratıldı. O gün, yani kıyamet günü. Bin yıl devam edecek kıyamet günü. Bundan da korkun diyor Cenab-ı Allah. Hem benden korkun hem kıyametten korkun. Allah nasıl gökleri ve yerleri hiç bilmediğimiz bir şekilde daha önce hiç yok iken ol dedi, onlar da oluverdiyse bir gün kıyamette aynen böyle ol emriyle oluverecektir. Kıyamet kopmaz iddiasının dayanağı ne ki bunu biz taşıyalım? Neye dayanarak kıyamet kopmaz diyeceğiz? Gökler gök olarak duracak. Göğü gök olarak yapan bir gün artık yıkıl diyebilecektir. Yeri yer olarak bugün yapan Allah aynı yere artık çözül diyecektir. Yapan yıkmasını bilmez mi? Yapacak kudrete sahip olan yıkacak kudrete sahip olmaz mı? E nasıl kıyamet unutularak hayat sürülür ki?
Nasıl ondan hissiz, paysız güne başlanır ve gün bitirilir ki? Nasıl ondan habersiz aylar, yıllar geçirilir ki? Bir tek kelimesine bağlıdır bütün bunlar. Kun feyekun. Ol diyecek Allah ve oluverecek. Kavluhul hak. Allah'ın sözü gerçektir, şaka değildir. Ve mâ huve bil hezl. Bu bir şaka değil. Bu bir oyun değil diyor Cenab-ı Allah. Hakkın, hakikatin ta kendisidir. Allah şaka yapmaktan, oyun oynamaktan haşa münezzehtir. Böyle önemli gerçekleri, sonuçlarında cennet ve cehennem olan böyle önemli yaptırımları şaka olsun diye bizim önümüze sermez. Onun sözü de haktır. وَلَهُ الْمُلْكُ. Hepiniz ona aitsiniz. Yönetim de O'nundur. Herkes bunu böyle kabul etsin. Ben bir üstümdeki cekete bile sahip değilim. Bunun yetkisi Allah'ındır. Onun kuralları bunu giyerken bana ölçü olacaktır. Kazanırken ölçü olacaktır. Benim şu anda sizi gören gözlerim de benim değildir. Allah bu gözlerden neyi istemişse o şekilde olmak zorundadır. Çünkü mülk O'nundur. Şu anda beni duyan kulaklarınız da sizin değildir. Bunları duymanız için kabartmanızı isteyen Allah, kulağınızdan neyi duymamanız gerektiğiyle ilgili de bir ölçü, bir yasak indirmiştir. Ona göre tasarrufta bulunacaksınız. Allah'ı hayatınızın belli alanlarına hapsetmeyelim muhterem Müslümanlar. Allah bütün mülkün sahibidir. Eşimin sahibi Allah'tır. Çocuğumun sahibi Allah'tır. İşimin sahibi Allah'tır. Aşımın sahibi Allah'tır. Hayatın sahibi Allah'tır. Ölümün sahibi Allah'tır. Diriliş gününün de maliki ve meliki Allah olacaktır. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ. O gün sura üfürülecektir. Uzun uzadıya bir hadis. Allah nasip ederse inşallah bir gün onu gündeme getirir işleriz. Ama gerçekten ayrıntıları muazzam olan çok ibretamiz ifadelerle Efendimizin ahiret gününü anlattığı, başlangıcından sonuna kadar anlattığı bir hadis. Ben ana hatlarını söyleyeyim. Birinci sur üfürülecektir.
Sur şu anda İsrafil'in ağzındadır. Verildiği günden beri İsrafil gözünü Cenab-ı Allah'ın arşına dikmiş, oradan gelecek emri beklemektedir. An be an. Hiçbir dakika ve saniye sekmeksizin hazır kıta bekliyor İsrafil. Bize biraz suru tarif eder misiniz diye soruyorlar aleyhisselama. O göklerin bütününü yedi kat, yerlerin de bütününün hepsini içine alacak büyüklükte bir borazandır. Üflendiği zaman ne gök kalacak ne yer kalacaktır. Allah bu arazileri ve evreni farklı bir evren olarak var kılacaktır. Birinci sur büyük bir titreme ve deprem oluşturacaktır. يَوْمَ تَرْجِفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ. Artçı depremleriyle kainatı Allah o surdan sonra allak bullak edecektir. Dağlar yürütülecektir. Denizler kaynatılacaktır. Vahşet bitecek çünkü kıyametten daha büyük bir vahşete ne insanlar ne vahşi hayvanlar tanık olmamışlardır. Korkudan herkes büzülmüştür. Beşik gibi yeryüzü sallanacaktır diyor aleyhisselam. Tıpkı denizdeki bir geminin şeylerden dolayı, denizin getirmiş olduğu dalgalardan dolayı öylece sallanması gibi yeryüzü beşik olarak sallanacaktır. Kaçacak delik arayacak olan o günün ve gelmiş geleceğin en şerli varlıkları feryad-ı figan edeceklerdir. Ölüler bundan habersiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzü kendi üzerinde yaşayanlara bunları canlandıracaktır. Feryad-ı figan insanlarda bir koşuşturma var. Bir çığlık, bir ağlama var. Bir imdat var. Ardından Cenab-ı Allah İsrafil'e tekrar sura üfürmesini isteyecektir. Bu sur öldürme suru olacaktır. İkinci bir kez daha İsrafil sura üfürecektir. Yeryüzünde, gökyüzünde hiçbir canlı kalmayacaktır. Meleklerin de, cinlerin de, hayvanların da, insanların da hepsi öldürülecektir. Cenab-ı Allah İsrafil'e soracaktır. Kim kaldı? Hayatta kim kaldı? Çok iyi bilmesine rağmen maksat bize bildirmektir bu gerçekleri. İsrafil cevap veriyor. Ya Rabbi, senin o yüce veçhin kaldı bir.
Mikail, Cebrail, arşını taşıyan sekiz melek ve bir de ben kaldım diyor. Allah İsrafil'e Cebrail, Mikail de ölsün diyor. İsrafil onların da ruhlarını almak üzere hareket ediyor. Daha sonra yine Cenab-ı Allah'ın huzurunda kim kaldı diyor? Arşını taşıyan melekler ya Rabbi. Ben ve senin o yüce cemalin kaldı. Arşımı taşıyan melekler de ölsün diyor. Onlar da öleceklerdir. Sonra İsrafil tek başına Allah'ın huzurundadır. Kim kaldı? Siz ve ben kaldım ya Rabbi diyor. Sen de benim mahlukumsun biliyorsun değil mi diyor. Evet ya Rabbi. Ben her yarattığıma ölümü yazdım değil mi diyor. Evet ya Rabbi. O halde sen de öl diyor. Ve hepsi ölüyorlar. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ. Sadece Allah kalıyor. Gökler ve yerlerin hepsini dürüyor. Sağ ve sol ellerini alıyor. Sonra sallaya sallaya, sallaya sallaya şimdi söylesin bakalım diyor. Kimmiş bütün bunların sahibi? Bütün bunları yöneten kimmiş? Kimmiş söz sahibi? Kimmiş en büyük olan? Kimmiş tek ilah olan? Kimmiş tek kudret sahibi? Kimmiş ölmeyen diri olan? Söyleyin bakalım diyor. Zaten kimse de soluk kalmamış ki cevap versin. Cevabı Allah verecektir. Lillahil vahidil kahhar. Herkesi böylece kahreden Allah'tır mülkün sahibi. Sonra İsrafil'i diriltiyor. Tekrar ona diyor ki, suru bir daha üfür. Sur üfürülecektir. Cibril diriliyor, Mikail diriliyor, arşın sekiz meleği diriliyor. Ve sonra mahlukata Cenab-ı Allah birer su serpiştirmek suretiyle o surun üfürülmesiyle ruhları bedenlere gönderiyor. Herkes tekrar Allah'ın huzurunda arz endam ediyor. Yerin kendisine ilk yarılacağı insan benim diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ardından Allah'ın mahşer meydanına doğru hemen bir hesap. Allah hesaptan geçirecektir ilkin hayvanları. Hiçbir hayvanın diğer hayvanda hakkı kalmamak üzere ödeştirilecektir. Sonra bir emirle Allah onlara toprak olun diyecektir. Allah müminleri nur şeklinde, nur suratlı, yüzlü olarak diriltirken kafirleri de kapkaranlık, zifiri siyah şekilde diriltecektir. Toprak olduklarına şahit oldukları hayvanlar için kafirler o gün Ya leyteni kuntu turaba diyecektir. Keşke ben de toprak olsaydım ya Rabbi. Keşke beni de toprak etseydin diyecektir. Sonra insanlar hesaba çekilecektir. İlk hesap kandan olacaktır. Kan dökmelerden olacaktır. Bir insanı incitmeden, onu yaralamadan, onun canına kıymadan ilk dava bundan gerçekleşecektir. Ve ondan sonra peşi sıra diğer bütün davalar bir bir görülecektir. Nihayet Allah hepsine emredecektir. Herkes kendi ilahının yanına koşsun. O anda Cenab-ı Allah'ı fark etmeleri mümkün değil. Sanki doğa şimdiki dünya hayatı gibi. Şimdi neyin peşinde koşuyorsak, kimde güç görüyorsak o günde onların peşinde olacağız. Allah onları bir cisim haline getirecek. Kimle? Meleklerle. Meleği İsa yapacak. İsa'ya tapanlar İsa'nın çevresinde. Bir meleği Uzeyr yapacak. Uzeyr'e tapanlar onun çevresinde. Bir meleği Ata yapacak. Ataya tapanlar onun çevresinde. Bir meleği nefis yapacak. Nefse uyanlar onun çevresinde. Bir meleği akıl yapacak. Akla tapanlar onun çevresinde. Herkes bugün peşinden koştu, onun çevresinde toparlanacaktır. Ortada kala kala inşallah biz kalacağız. Size ne oluyor? Niye gitmediniz ilahınızın yanına? Cenab-ı Allah buyuruyor. Ya Rabbi, gelen sese biz kendi ilahımızı henüz görmedik. Biz Cenab-ı Allah'ı henüz görmedik diyecektir, diyeceğiz. Allah farklı bir şekilde tecelli edecek. Bu sefer diyecekler ki hayır, bizim ilahımız böyle değildir. Biz bu çehreyi tanımıyoruz. Allah bu sefer gerçek şekliyle, bizim tanıdığımız şekliyle tecelli edecek. يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ. Allah paçalarını sıvayacaktır. Bu ayet ve onun sıfatlarına dünyadayken sahip olan müminler Allah'ı fark eder etmez önünde secdeye kapanacaklardır. İşte bizim ilahımız diyeceklerdir. Ama tabaklanmış bedenleriyle bazı insanlar muvaffak olamayacaktır. Onlar ümmetin münafıklarıdır. Çok istiyor olmalarına rağmen Allah secdeyi nasip etmeyecektir. Öylece kalıvereceklerdir. Ne olur bize de o nasip diyeceklerdir ama Allah hayır diyecek. وَقَدْ يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Onlar dünya hayatında secdeye çağrılmışlardı sapasağlam iken ama gelmediler. Tenezzül etmediler Allah'a. Bugün de biz onların secdesine tenezzül etmiyoruz.
Secde eden kendini kurtaracaktır o gün. Onun için bugün namazsız olanların yarın vay haline, Cenab-ı Allah bizleri onlardan kılmasın. Secdeye kapanacak. Allah önümüze düşecek, bizi cennete götürecektir. İsa, İsa'ya tapanların önüne düşecek, onları